Merhaba arkadaşlar, ben Kaan Üstübeç. Bugün sizlerle arkadaşlar bisiklet süreceğiz. Gördüğünüz gibi burada Allah dur la terliğim düşüyor abi. Neyse arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben e, ortaokula geçince, yani beşinci sınıfa geçince orada kuzenim Furkan Aga R G var. Bir de Tekirdağ'da Tek-, Tetikol Okulu'nda da e, şey var. Türker Aga, Türker Aga ile yeni oyunlar var. Ee, onların kanallarına abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Ee, Furkan Aga R G de benim kuzenim oluyor. Videonun başında söyledim mi bilmiyorum ama arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi bu bayırdan tabii ta şeye kadar çıkmayacağız. O bayırdan şey yapacağız işte, aşağı doğru geleceğiz arkadaşlar. Evet. Şöyle yapayım ben. Evet arkadaşlar, şu anda başlayacağız. Şu selfie çubuğunu da ayarlayabilsem. Hop, şunu da şöyle takalım. Evet arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Tam bir dakikanızı aldı ama kusura bakmayın yani. Evet. Gidiyorum ben yollarda. Amanin amanin hop hop. Sıla abla ne oldu ya? Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Hop. Bu arada da arkadaşlar telefon düşebilir yani, güvenemiyorum fazla. Neyse gördüğünüz gibi şu çöp kutusundan e, aşağı doğru gideceğiz. Evet. Yani zorlu olacak yani. Ben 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 korkuyorum telefon düşecek diye. Allah Allah, dikenlere girdik. Ah hocam. Neyse arkadaşlar şimdi aşağı doğru gidiyoruz. Hop, buradan atlayacağız. Allah! Dur lan ananı. Arkadaşlar. <laughs> Telefon düştü. Bakayım bakayım, telefonda bir şey yok. Arkada da bir şey yok zaten. <laughs> Kılıf deri arkadaşlar. Ya telefon selfie çubuğundan düştü ya. Selfie çubuğu da yamulmuş. Neyse arkadaşlar bisiklet de gördüğünüz gibi burada kaldı. Yani aksiyonlu bir şey oldu arkadaşlar. Şöyle ışığı da alayım bakalım. Gördüğünüz gibi aksiyon kanalında aksiyon oldu ve arkadaşlar tekrardan bu kanalıma ve tabii ki de eski kanalıma abone olmayı, like atmayı, bir hatam varsa da yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.